Vazgeçmiyorlar. Açma sakın.
Kaç defa diyeceğim ya? Gidin. Deli meli değilim ben. Bir huzur verin bana, başka bir şey istemiyorum. Gidin.
Abla. Benim, yalnızım. Kimse yok yanımda. Lütfen aç, sana çok önemli bir şey söylemem lazım.
Nerede o? Gülben? Ha? Merdivenlere mi saklandı?
Hayır abla. Yalnızım, yalan söylemiyorum. Lütfen.
Nasıl güveneyim ben sana artık Gülben? Ha? Bir sen vardın beni anlayan. Seni de kaybettim. Artık onlar gibi bakıyorsun sen de bana. Onlar gibi oldun sen de.
Abla lütfen. Yalnız bırakma beni. Çok ihtiyacım var sana, ne olur.
Yalnız değilsin sen. Aklı başında insanlar var. Git onların yanında kal. Ailenin yanına git hadi.
Bildiğim tek anne sensin. Bana bir tek sen yol gösterebilirsin. Abla, ben hamileyim. Bebeğim olacak. Anne olacağım abla ben. Hani dedin ya, söz verdin çok iyi bir anne olacaksın dedin. Yine söylemene ihtiyacım var. Bana güç vermene ihtiyacım var abla. Orada mısın abla? Beni duyuyor musun?
Doğru mu?
Sonunda oldu demek. Ha? Beş yaşından beri anne olmak isterdin sen Gülben. Oyuncak bebeklerine biberonla süt içirirdin hep. Böyle damlatırdın. Annem görmeden sileyim diye canım çıkardı. <laughs> Sonunda kendin anne oluyorsun ha gerçekten. Hı. Baba gurur duyuyordur seninle.
Kimse bilmiyor ki. İlk sana söyledim.
Neden?
Çünkü benim en yakınım sensin abla. Şimdi en çok ne isterdim biliyor musun? Bize sarılmanı.
Gülben, ben kokuyorum, çok pisim.
Olsun.
Yok, sarılamam. Ama e, çok mutlu oldum kardeşim. Vallahi. Benim yünlerim var. Patik örerim. Patik örerim ben ona. Ayakları sıcacık olur. Patik örerim. Sıcacık. Ay nerede onlar? Neredeler bulabilir miyim? Çok karışık burası. Çok karışık. Her şey bir yerde, hiçbir şeyin yerini hatırlamıyorum.
Abla.
Bu evde hiçbir şeyin yerini hatırlamıyorum.
Abla. Abla, abla bana bak, bana bak.
Ben her şey çok...
Bana bak, buradayım. Beraber bulacağız abla. Sen izin verirsen her şeyi eski yerine koyacağız. Birlikte öreceğiz o patikleri. İkimiz beraber.
Patikleri olacak. Üşür yoksa ayakları üşür. Ayakları olacak. O orada güvende. Onun yeri belli. Sen iyi bakarsın ona.
Ay, ellerim çok pis, çok kirli. Dokunamam. Çok, burası çok pis Gülben, bu ev çok pis. Ne olursun git, havası mikrop içinde buranın. Git, uzak dur buradan, gelme. Be- bebeğine iyi bak, hasta etme onu.
Temizlen o zaman abla. Kendini de evde temizle o zaman. Yıkan kurtul şu bütün korktuğun şeylerden. Bizim için abla. Bizi sensiz bırakmamak için lütfen.
Gülben anlamıyorsun, bu ev pis. Leş gibi bu ev. Leş gibi. Temizlenmez. Tem- ben temizlenemem burada artık.
Tamam. Başka yerde temizlen o zaman. Gel bana. Bana gel. Herkesi çıkartırım. Ben de çıkarım istersen. İstediğin kadar kalırsın banyoda. Yeter ki bir şey yap artık abla.
Gelemem. Evin kirlenir.
Kirlensin, temizlerim.
Temizleyemezsin Gülben. Temizleyemezsin.
Abla, bak yalvarıyorum şu doktorla konuşmayı kabul et. Lütfen. Ben anne olacağım diye sevinemiyorum bile. Şuramda tutuyorum her şeyi. O bunu hissetmiyor mu sanıyorsun? Ne hakkım var buna? Ne olursun şu doktora bir şans ver. Bak ben, ben kocamın elini tutamıyordum ya. Şimdi anne oluyorum. Onun sayesinde başardım abla ben. Ben imkansızı başardım. Bak burada benim mucizem bak. Bak burada.
Benim mucizem yok Gülben.
Neden? Neden?
Ben sen değilim çünkü. Benim mucizem yok. Gitti o. Kaybettim ben onu. Benim elimi tutan biri yok artık. Başaracağım hiçbir şey yok. O yüzden hiçbir doktor iyi edemez beni.
Gülben'in içinde ayrı bir kalp çarpıyor. Ayrı bir kalp çarpıyor Gülben. İçinde ayrı bir kalp çarpıyor. Patik. Patik örerim. Yünleri bulmam lazım. Yünler. Karışık ev çok karışık. Bulacağım. Çok karışık bu ev. Çok karışık. Saçlar çok karışık. Ayakları üşümesin. Patik öreyim. Ayakları üşümesin. Çok karışık saçlar. Ayrı bir kalp. Saçlar çok karışık.